Merhaba arkadaşlar, Antika Bir Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün sizlerle birlikte dedemden yadigar kalan demirci çekicinin, demir dövme çekicinin restorasyonunu yapacağız. Bayağı bir zarar görmüş. Gördüğünüz gibi bayağı paslı. Sapı artık tutmayacak hale gelmiş. Çürümüş, dökülmüş her yeri. Boydan boya çatlamış. Artık kullanılmayacak hale gelmiş. Önce paslarını sökeceğiz. Sonra sapını yenileyeceğiz. Sapı içinde şöyle akasya ağacı kullanacağım. Akasya ağacı çok sert bir ağaç ve çok kuvvetli bir ağaç. Kolay kolay çürümeyen bir ağaç. Herkese tavsiye ederim sap olarak. Rengi de çok hoş. Yeşilimtırak bir kahverengi renkte. Evet, sizi daha fazla bekletmeden hemen videomuza başlıyoruz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İşte gördüğünüz gibi akasya ağacından yaptığım sap. Şöyle üzerinde de bir logo var. Tam ne olduğunu çözülmüyor. Yani 32 de olabilir. İki tane C birbirine bakıyor da olabilir. Ya da 3'ün bir ters bir düz 3 yapmış da olabilirler. Çünkü 3'e benziyor şu şekilde baktığınız zaman. Şu ortadaki kısım biraz silik. Tam baskı yapamamış oraya yapan kişi. 3.3 diye tahmin ediyorum. Çift taraflı görüntü vermiş. Şuraya bir demir parçası çaktım sıkışsın diye. Kabzamızı bezir yağıyla iyice kapladım. Kurtlanmaması için. Gerçi kurtlanacak bir ağaç değil ama. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın demeden önce şöyle bir duyuruda bulunayım. Kendime bir site açtım. Açıklama kısmında linki var. Orada pratik bilgiler, ilginç bilgiler, nasıl yapılırla ilgili bilgiler paylaşıyorum. Ziyaret edip bazı şeyleri öğrenebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.